İstiklal Harbi'nde biz bu vatanı başı başa vere vere kurtardık. İnanmazsan git konuştur atanı. Kara günler göre göre kurtardık. Unuttun mu emeğini atanın? Deden yok mu senin şehit yatanın? Bütün çevresinde nurlu vatanı cesetten ah öre öre kurtardık.
Vatan ufkunda esiyordu korkunç yel. Her kalp keder içinde, bütün gönüller kıştı. Biz yeryüzünde yokken bundan yıllarca evvel bu cennet vatanı kara bir sis sarmıştı.
Bir mucize ansızın bir gün dağıttı sisi. Ufuklara nur saçan eşsiz meşale yandı. Yurdu kurtarmak için Büyük Millet Meclisi tam 100 yıl evvel Ankara'da toplandı.
Zafer peşinde koştuk, geride bıraktık dünü. Hakkı gerçek bilerek her zaman ona taptık. Yurdumuzu kurtaran bu en mukaddes günü kendi bayramımız saydık, çocuk bayramı yaptık.
Bu ne biçim bir sevinç, bu ne doyulmaz bir haz. İçimizde 100 yılı gün yapacak bir hız var. Bugün neşe içinde coşsak, taşsak yine az. Çünkü bir gün içinde iki bayramımız var.
Hep el ele vererek bu sevinci yayalım. Kalmamalı en ufak tasamız. Bugün sevinç içinde koşalım, oynayalım. Bu bizim günümüzdür, bu bizim bayramımız.
Baş koymuşum yoluna, düzlüğüne yokuşuna ölürüm. Asırlardır Fırat'ını suladım, ırmağının akışına ölürüm Türkiye'm.
Çocuk yurdun temelidir. Bu ülkenin geleceği çocuklarımızdır. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Bir çocuğu eğitmek o ülkenin kaderini belirler. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
23 Nisan karanlıktan aydınlığa kavuştuğumuz gündür. Türk milletine kutlu olsun. Ulusal Egemenlik Bayramımız kutlu olsun.
Ulusal egemenlik ulusun namusudur, onurudur, şerefidir. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Egemenlik kayıtsız şartsız ulusundur. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Bugünün küçükleri yarının büyükleridir. Özgürlüğünde, eşitliğinde, adaletinde dayanağı ulusal egemenliktir. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.